Merhabalar değerli beni seven, takip eden ve yeni tanıyan arkadaşlar. Size kendimle ilgili kısa bilgi vereceğim. Nasıl çalıştığımı, nasıl insanlara yardım edeceğimi anlatacağım. Öncelikle benimle iletişime geçmek için gördüğünüz bu WhatsApp numarasından randevu alıyorsun. Randevu aldığınız zaman randevu saatinde beni arıyorsunuz. WhatsApp'tan gözleri net görülecek resim ve isim atıyorsunuz. Kime bakım yapılacaksa. Ve ben gördüklerimi size anlatıyorum. Siz de bana derdinizi anlatıyorsunuz. Ve beraber bu sıkıntıyı nasıl çözeceğimize karar veriyoruz. Eğer ben bir işlemi aldımsa onu hakkıyla sonuna kadar bitiririm ve yardımcı olurum. Benim işlemlerimin tutmasıyla ilgili, sonuç güzel olmasıyla ilgili bir sürü WhatsApp'tan, WhatsApp'tan alınmış mesajlar sosyal medya hesaplarımdan, Medyum Mayer hesaplarından paylaşmışım. Ee, YouTube'un kanalımın topluluk bölümünde paylaşmışım. Oradan beni araştırarak görebilirsiniz. Şimdi sizde küçük bir istekte bulunacağım. Benim çalışma sistemim nasıl? Ben bakım yaptıktan sonra eğer bir işlemi aldımsa sonuna kadar yaparım ve birçok e, insanlara bu şekilde yardımcı olmuşum. Ben malzemelerini hazırlarım o insanın üç gün içinde, beş gün içinde dünyanın neresi olursa olsun gönderirim. İster yurt içi, ister yurt dışı insanların malzemesi eline ulaşıyor ve söylediklerimi yapıyorlar. Malzeme eline ulaştıktan sonra kırk gün boyunca ben onunla çalışma yapıyorum. Ve kırk gün boyunca asla ve asla beni arayıp yazmıyorsunuz. Eğer çok önemli sorunuz ve sualiniz varsa, benimle iletişim istiyorsanızsa randevu alıyorsunuz. Randevusuz hiçbir insana cevap vermiyorum ve kırk gün boyunca asla ve asla beni meşgul etmiyorsunuz. Çünkü bana gelen insanların çoğusu psikoloji sıkıntılı olan insanlar ki konuşmaya, sakinleşmeye ihtiyacı var. Bakın ben psikolog değilim. Ben bir medyum şifacıyım. Ben senin sıkıntını görür, sana nasıl yardım edeceğimin yollarını ararım. Ben sürekli seni konuşup seninle seni sakinlen, sakinleştiremem. Çünkü senden başka bir sürü danışanım var ve her gün yeni yeni danışanlar geliyor. Ben herkesin işini yetişmek için bana geniş bir zaman lazım. Ve sen bu zamanı yazarak veya arayarak zapt ederek insanların hakkına girmiş oluyorsun. Masamda gördüğünüz kitaplar yıllardır, senelerdir Araştırıp öğrendiğim, bildiğim, ruhsal alemden bana yardım edilen kitaplar bunları şu an ortaya çıkarmama neden oldu. Ve bundan sonra da çok güzel kitaplar çıkartacağım ve bu kitaplar da size ev şeraitinde, ev şartları altında kendinize yardım etmenize yardımcı olacak. Siz bu kitapları alarak kendi kendinize yardımcı olabilirsiniz. Kendi kendinizin doktoru olabilirsiniz. Evet, siz bu kitapları alarak kendinizi, bütün sıkıntılarını çözebilir misiniz? Çözersiniz. Ama bazen insan doktor olup kendine ameliyat yapamaz. Ama buradaki verilen ister ritüel, ister dua, ister yöntem, ister uygulama her neyse insanların evinde kendisine yardım etmesi için çok rahat, kolay şekilde bilgiler paylaşılmış. Ve bu bilgiler çalışması için ben insanlara elimden gelen enerjini, zamanı sarf ediyorum. Bunun için bana gelen danışanlar beni bir boş medyum hoca anlamasın, bilmesin, sürekli bana yazmak isteğinde bulunmasın. Ben günümü bakım, işlem, çalışmadan başka bu kitaplara sarf ediyorum. Bu kitapların yazılmasına, ortaya çıkarması, çıkmasına neden olacak bir zaman lazım bana. Zaman olmazsa ben hiçbirine yetişemem. Ama sen bir danışan olarak sürekli yazdığın halde benim o zamanımı çalıyorsunuz ve ortada e, beni diğer arkadaşlara çok sıkıntılı, çok önemli, ölümle yüz yüze kalan arkadaşlara bana ulaşmasına engel oluyorsun. Yani onların hakkına giriyorsun. Bu yüzden işleme alınan herkes kırk gün boyunca ne arama ne sorma durumu olmayacak. kırk gün sonra bakım yapılacak. Eğer o insanın işi bittiyse şükürler olsun. Yok eğer bitmediyse devam ediliyor. Bu nasıl bir iş? Medyumla çalışma nasıl bir şey? Medyuma gidersin, çalışmanı alırsın, hayatına devam edersin. Hayatına medyumu sokup da onunla sürekli yaşamazsın. Çünkü medyum senin sıkıntını halleden insan olarak senden başka da yüzlerle insana yardım ediyor. Bugünden itibaren bu şartlarımı kabul edenler bana gelsin. Yok eğer desen ki ben sürekli konuşmak istiyorum, ben bunu aldıkta seni aramak istiyorum, yazmak istiyorum dersen boşuna bana gelme, boşuna benden yardım alma. O şekilde ben çalışmayacağım. Çünkü senelerde tecrübe neye gösteriyor? Her gün yazan, sık sık yazan insanla aramda sonuç olarak işlemim olmadı, faydası yok, artık bunun sonu yok diye bunalıma giren insanlar oldu. Ama bana gelen insanların yüzde doksanı efendi, anlayışlı, gelir, bakımını yaptırır, işlemini yaptırır, gider. Ama yüzde onu da sürekli konuşmak, yazmak, yazmak, yazmak ihtiyacı duyar ve o sık sık yazan insanlarla da her zaman başım ağrıdı. O yüzden ben bu sert kurallara geçtim. Bundan önce demiştim, Perşembe ve pazar günü yazabilirsiniz. Ben baktım ki perşembe ve pazar günü artık boş boş şeyler yazmaya başladı insanlar. Ben adet oldum, okuyabilir miyim soruları en sevmediğim soru. İnsan adet oldukta regl devrinde okuma yapmaz. Mumunu yakar, yıkanması varsa yıkanır ama duasını yapmaz. Biraz bekler. Çünkü o devirde insan bedeni mundar oluyor. Ben bunu birçok videolarımda belirtiyorum ama yine de bu soru bana geliyor. Veya veya benim bugün ruh sağlığım iyi değil, keyfim iyi değil, engelim henüz açılmadı veya engelim açılacak mı? Ee, biraz benimle ilgilenir misin? Veya size yazmaya çekiniyorum, falan falan ne oldu? Falan şey ne yapabilirim? Veya kitabın içindekiyle ilgili sorular. Şimdi kitabı aldığınız zaman da kitapta o kadar rahat şekilde bilgi verilmiş ki onu bir daha bana sormanın beni meşgul etmek demektir. Yani aldın kitabı harifi harifine rahat şekilde göstermişim. Zaten kitap videolarını da sizle paylaşacağım. Orada da göreceksiniz ki kitap çok rahat şekilde okunuyor, anlaşılıyor. Malzemesi de her yerde bulunan bir malzemeler. Hiç de zor değil. O yüzden değerli beni takip eden, beni seven, bana danışan olmak isteyen arkadaş. Ben bu şekilde çalışıyorum. Başkalarından farkım o ki ben sürekli telefonlarda kalmıyorum. Sizlerle sürekli konuşma ihtiyacı duymuyorum. Çünkü bir hoca, bir medyum seninle sürekli konuşursa ben onun medyumları, medyumluğuna şüphe edeceğim ve onun e, danışanının az olduğunun, müşteri e, yok olduğunu ve sana muhtaç olduğunu düşüneceğim ve siz de böyle düşünmenize lazım. Hakiki medyum, hakiki hoca saçını bile taramaya zamanı olmaz. Yok eğer o seninle sürekli iletişim halindeyse bil ki onda hiçbir iş güç yok. Siz gördüğünüz gibi ben yoğun şekilde çalışıyorum. Sürekli işlemler ve bakımlar oluyor ve bu kitapların erseye gelmesi için zaman ve enerji sarf ediyoruz. Bu yüzden benim bu videomu çok güzel şekilde dinle. Anlayacağın dilden söyledim. Eğer anlamadınsa demek senle ben anlaşamayız. Baştan bunu dinleyerek bana gel.